Dizinin devamı. Kızım Çilek neredesin? Çilek ablacığım neredesin? <laughs> Keşke bakıcıya vermeseydim. Kendim yedirseydim. <laughs> Of, neredesin ablacığım? Keşke biz baksaydık en kötü. Kızım Çilek neredesin? Anne, baba, bakıcı, neredesiniz? Ay, şu çantamı da şurada unutmayayım. Anne, baba, anne, baba neredesiniz? Bakıcı, neredesin? Anne, baba neredesin? <laughs> Anne, baba neredesin? Burası çok soğuk. <laughs> Anne, baba neredesin? <laughs> Anne, baba. Cansu, karakola gidelim bari. Polisler bizi tanıyor artık zaten. Bize yardım ederler. <laughs> Tanıyor zaten ne demek. Sürekli kaçırıyorlar. Kayboluyor yeter. Ben bu kıza neden bakamıyorum? <laughs> Anne babam doğru diyor ki bence gitmemiz lazım. <sighs> Tamam gidelim. Zaten ona bir şey demiyorum. Hadi. Hadi. <laughs> Anne. Baba neredesin? <laughs> Galiba şuradalardı. Hadi gidelim. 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 <laughs> Anne, baba burada mısınız? Hayır, burada da yoklar. <laughs> Sanırım şuraya bir gideyim. Oh. Arkadaşlar Çilek'in çantasını bırakmaya karar verdim. O lazım olunca yine eline alacak. Şu anlık elinde gibi düşünün. Onunla biraz yüzü kapanıyordu da onun için. Anne, baba nerede? Burada da mı yoksunuz? Ne? Ay. Ay, ödüm patladı. Geceyi burada geçirsem bir şey olmaz herhalde. <laughs> Ama burası çok pis. <coughs> Ay bir de çok tozlu. Tavşancık. <laughs> Ah.
Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Bakayım şurada bir şeyler var mı? Ah, burada bir tane yatak var. Sonunda. <laughs> Bunu getireyim. Ay. Getireyim. Gece en azından bununla uyurum. Kendime bir yer yapayım. Buraları biraz toplamak gerek. Tamam. Şu kutuyu şuraya koyayım. İçine de çöpleri doldurayım. Evet, şunları şuraya taşıyayım. Ah. Ay, şunu şuradan at. Şuraya taşıyayım. Ay. Ay. Çok ağır. Ah. Bunları alabilirim. Gece en azından üşümem. Ay, şunları da alayım. Ha, şurayı kapatayım. Ay, şöyle bir gideyim. Ha, bunlar burada durabilir. Bunu da buraya koyayım. En azından süsüm güzel. Gece bunları kafamı takarım. Üşümem. Ve bunlar da benim yeni dostlarım. Burada ne kadar çok oyuncak var. Bu benim yanımdan iyi bir şey. Biraz yatayım en iyisi. Zaman hızlı geçer. Annemler umarım beni bulmaya gelirler. <laughs> Polisler çok zor buluruz dedi. İmkansız gibi bir şeymiş. Kaybolmuş. Yakın zamanda bulamadıysak bulmamız çok zormuş. <laughs> Cansu, bu bebek uyumuyor bende. Şimdi ben onu mu düşüneyim? <laughs> Kızım burada ölüyor nedense. <laughs> Ama Mert çok sütsüz kaldı. Sütü buzdolabında. Ah! Ha, video kapanmamış. Kafayı yiyecektim ha en azından. Arkadaşlar arada sırada bu arada video kapanıyor. Böyle ben yanlışlıkla durdurayım derken üstüne basıyorum öyle. O yüzden öyle oldu zannet. Ah. İç bakalım oğlum. Ah.
Anne, bence bulmaya başlayalım. Evet, aramalıyız. Böyle ağlamakla olmayacak. Yanımızda bir mont da getirelim. Bence de. Aa, akşam mı olmuş? Huu, çok soğuk. Huu. Şunu kenara koyayım. Aa, çok soğuk. Bu bana neden olmuyor? Çok büyük. Huu. Aa, çok soğuk. Huu. Çok soğuk. Donuyorum. Aa. Huu, donuyorum. Ne? Aa, donuyorum. Peluş ayıcıklar, gelin beni lütfen ısıtın. Aa, donuyorum. <laughs> Annemler hala beni bulmaya gelmedi. Ben günlerce burada yaşayamam. Bura çok soğuk ve çok acıktım ve çok susadım. <laughs> Donuyorum. Oh, çok soğuk. Umarım bulabiliriz. Evet, umarım buluruz. Bu soğukta acaba şu an ne yapıyordur? Neyse, kızlar hadi arayalım. Çilek, ablacığım hemen giy şunu. Abla, donuyorum. Ablacığım gel canım benim. Senin burada ne işin var? Sonunda bulduk seni. Abla, özür dilerim. Çok soğuk, donuyorum. Kızım gel. Gel üstüne bir şey giydireyim hemen gel. Mont. Evet, kalın bir şey al. Ay, ne oldu kız? Durun bir dakika. Kızım iyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Çok zor bir gündü. Çok üşüdüm akşam. Gelmeseydiniz soğuktan ölecektim. Gerçekten mi? Ne yaptın ilk başta? İlk başta çıktım ve ilk önce sizi gerçekten çok aradım. Sonra da bir köşede ağlamaya başladım. Sizi göremediğim için çok üzülmüştüm ve kendimi çok yalnız hissetmiştim.
Sonra buraya geldim ve kendime bir oda yaptım gördüğünüz gibi. Sonra biraz uyumaya çalıştım ve akşama kadar uyudum. Sonra da akşam donarak uyandım ve gerçekten çok üşüdüğümü hissettim. Sonra yanımda bu mumu buldum ve peluş ayıcıklarıma sarılarak ve şapkalarımı takarak sizi beklemeye başladım. İyi ki de geldiniz. Yoksa ölebilirdim. Ah canım kızım benim. İyi dayanmışsın. Gerçekten seninle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim beni bulmaya geldiğiniz için. Rica ederim. Riz. Ve arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyor ve yapıyorum. Görüşürüz.